Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Mut, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Mut Belediye'mizin düzenlediği bu festivale katılmaktan son derece mutluyum. Sayın Başkanımızla Tarihi Kentler Birliği'nin seçimi sırasında görüştük. Kendini Tarihi Kentler Birliği'nin encümenine de aldık. Çünkü kendi anlatımlarına göre Mut'un da Türkiye'deki diğer tarihi yerler gibi çok değerli eserleri var ve bunlar gün yüzüne çıkıp tanıtılmayı bekliyor. Bu vesileyle festivala davet etti. Biz de şeref duyduk, seve seve kabul ettik. Değerli Mut halkı, mutlular biraz zor geliyor. Mutlular demek de çok hoşuma gidiyor. Evet, Mut'a geldik, mutlu olduk dedik biraz önce. Böyle güler yüzlü insanları gördükçe gerçekten mutlu olduk. Gönlümüz ister ki herkes yerinde kazancına sahip olsun, ailesiyle birlikte mutluluk, huzur içerisinde yaşasın. İnşallah size böyle güzel günler diliyorum. Sevgili mutlu hemşerilerim, bizler Vahap Başkanımın söylediği gibi iki bin on dokuzda seçildikten sonra şöyle çalışmalar yaptık. Belediyeciliğin sadece yoldan, kaldırımdan, asfalttan, betondan, binadan ibaret olmadığını, bunları zaten devletin çeşitli kurumlarının da yaptığını ama belediyelerinin kuruluş amacının vatandaşın kafasını kaldırıp herhangi bir ihtiyacı olduğunda bana kim yardım edecek dediği zaman elini uzatan bir kurumun belediye olduğunu halka anlatmaya çalıştık. Bizler halk, halkın verdiği oylarla seçiliyoruz, onların verdiği bütçeyi yönetiyoruz. Bizler emanetçiyiz, patron falan değiliz. Gerçek patron halktır. Paranın sahibi, emanetin sahibi halktır. Bu nedenle çılgın proje yapıyoruz diye paraları boşa götürüp halkın tertemiz parasını hiçbir zaman boşa harcamadık. Gerçek asli ihtiyaçlar neyse oralara harcadık. Ekonomik sıkıntı vardı. Arkasından pandemi dönemi geldi. Vatandaşın yanında olduk. Terzilerimize maske ürettirdik. Nakliyecilerimize paket dağıttırdık. Kuryelerimizi evlerine gördü, gönderdik. Ev cebinde parası ancak sokağa çıkamayan insanlar, yaşlılar dahil olmak üzere kurye, kuryelerle onlara ücret ödeyerek evlere yardımları ulaştırdık.
Filyasyona yetişemedi Sağlık Bakanlığı. Belediyeden taksileri tutup ihtiyacı olan hastaları göndermesini sağladık. Dolayısıyla vatandaş bunları seçerseniz şöyle olur, bunları seçerseniz böyle olur lafının tam tersine kendi paralarını çarçur etmeyen, ona kendi parasını harcamadığı hiçbir yere belediyenin parasını da harcamayan yöneticileri gördü. Arkasından sosyal kriz devam etti. İnsanlar işsiz kaldı. Veresiye defteri ve farklı uygulamalarla tam bir dayanışma örneği kurarak Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde bu büyük dayanışmayla pandemi gibi bir afeti atlattık. Sadece bununla kalmadık. Asıl sevgili Mutlara, Mutlulara bunu söylemek için de geldim. Ankara'nın yüzde doksan yedisi boş arazi, yüzde üçü ise gördüğünüz bütün binalar. Ankara'nın da arazisi büyük, sadece üçünde Ankara'nın tüm binalarının topladığı alan sadece yüzde üçü. Yüzde doksan yedisi boş. Bu yüzde doksan yedinin yüzde ellisi de tarıma uygun. Buraların hepsi eskiden ekiliyordu. Köy okulların kapatılması, köylerin mahalle olması ve çeşitli nedenlerden dolayı insanlar artık şehir merkezlerine geldiler. Asgari ücrette iş aramaya başladılar. Çocukluğumuzda hep şununla övünürdük. Dünyada kendi kendine yeten ender ülkelerden birisi Türkiye'dir diye seviniyorduk. Şimdi buğdayı dışarıdan ithal ediyoruz. Her türlü ürünü dışarıdan ithal ediyoruz. Dışarıdan ithal edersek daha ucuza geliyor deyip böyle ucuz bir politikanın peşinde geziyoruz. Şuna benziyor. Nuri Demirağ Türkiye'de uçak imal ederken Amerikalıların o günkü yöneticileri kandırıp bırakın uğraşmayın, ben biz size daha ucuzunu veriyoruz deyip o fabrikayı kapattırmalarına benziyor. Bize de diyorlar ki tarım yapmayın, biz Amerika'dan size daha ucuzunu veririz. Oysa bunun böyle olmadığı ne zaman ortaya çıktı? Pandemi döneminde Ukrayna savaş yokken bile bize bir, bir gemi buğday göndermedi. Çünkü ne kadar kapalı kalacaklarını bilmiyordu. Önce kendi ülkem dedi. Dolayısıyla buğday bugün son derece stratejik bir üründür. Arkasından Rusya savaşı çıktı, aynı şeylerle karşılaştık. Herkes önce diyecek ki elbette kendi milletim diyecek. Peki biz ekmezsek, tarımı yok edersek yarın kriz döneminde kimden ne isteyeceğiz? Çok şükür ki vatanımız var. Vatansızların halini görüyorsunuz.
Serseri mayın gibi nereye gittikleri belli değil. Ecdadımız ve Mustafa Kemal bize güzel bir vatan bıraktı. Bu vatana sahip çıkmamız için bu tür stratejik ürünlere sahip çıkmamız lazım. Ayrıca bir bela daha geliyor. İklim krizi geliyor. Mutlaka burada da öyledir. Artık belli yerlere anında sel yağıyor, yağmur yağıyor, sel oluyor ama bir kilometre ötesine damla düşmüyor. Düzensiz yağışlar, orman yangınları, kuraklık, bu iklim krizi nedeniyle bu sonuçlar bizi bekliyor. Yarın ekemeyeceğiz. Çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız aç kalacak. Bu nedenle bizler burada Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın yaptığı gibi Ankara'da madem yüzde ellisi tarıma uygun diyerek tarımsal desteklere başladık. Biz onlara mercimek tohumu verdik. Alım garantisi al, yaptık. Biz alacağız diye garanti verince tüccar çok daha fazla pahalıya aldı. Onların para kazanmasını sağladı. Artık arpa buğday tohumu dağıtmaya başladık. Kendi, kendi birimlerimize ürettiğimiz gübreleri, sıvı gübreleri dağıtıyoruz. Eksinler diye. Mazot yardımı yapıyoruz. Yeter ki onlar üretsin, bizim çoluğumuz çocuğumuz aç kalmasın diye. Yüz bin dönüm sulu tarıma geçtik. Atık plastikleri topluyoruz. Belediyemizin şirketi damlama sulama hortumları yapıyor. Bunları üreticiye ücretsiz dağıtıyoruz ki onlar üretsin diye. Hem para kazanıyorlar hem de tarımı sürdürüyoruz. Yine Ankara çıkışında Konya yolu üzerinde çok büyük bir üç buçuk milyon metrekarelik üç bin beş yüz dönümlük bir tesisimiz var. Orada silaj üretiyoruz. Tarım akademisi kuruyoruz. O silajı köylerde üç beş tane inek kendi kendine geçinmeye çalışan dar gelirli insanlara ücretsiz silaj olarak veriyoruz. Hayvancılığı da destekliyoruz. Çünkü Türkiye'nin başka yapacak bir şeyi yok. Bir başkasına muhtaç olmadan yapabileceği en güzel şey odur. Uydudan Ankara'daki bütün çiftçilerin tarlalarını takip ediyoruz. Kuraklık olacaksa, böcek varsa kendisine mesajla bildiriyoruz. Yağış olacak, sel olacak, afet olacaksa çiftçinin cep telefonuna bunu bildiriyoruz. Bu bizim yaptığımız çalışmalardan sadece biri. Daha bütün belediye başkanlarımızın çok faaliyetleri var. Uzun uzun vakitlerinizi almak istemiyorum ama Sayın Başkanımın güzel bir sloganı oldu. Kendisi diyor ki sağlık zeytinden, zeytin muttan. Biz Ankara'da özellikle kadın kooperatiflerine kooperatifler kurduk kadınlara. Onlar üretiyor. Ankara Büyükşehir'in ayrıca başkent marketlerini kurduk. Onlar kadınlar üretiyor. Başkent marketlere geliyor. Biz oradan Ankara halkına temiz, sağlıklı gıdayı daha ucuz satıyoruz. Hem o kadınlar kazanıyor, hem Ankara halkı daha ucuza bu ürünlerden, yerel ürünlerden yararlanıyor. Ben diyorum ki Sayın Başkanım, markanızı oluşturun. Mut zeytinyağı olarak kadın kooperatiflerini kurdur, kur, kurdurun. Onları Ankara Büyükşehir'in başkent marketlerinde satmak bize ait. Hem siz kazanın, hem Ankara halkı bu lezzetten yeterince yararlansın. Böyle söyleyince belki kadın üreticileriniz bu işi önemsemeyebilir. Bu sene beş buçuk senemiz oldu. İlk bir yılı pandemide saymayın, üç dört yıl içerisinde kadın kooperatiflerinden Sayın Başkanım tam bir milyarlık mal aldık. Tam bir milyarlık. Onlar da ayakta kalıyorlar. Onlar da hiç kimsenin eline muhtaç olmadan çalışıyorlar. Zaten amaç o değil mi? Sadece paket ve vere yardım ede ede nereye kadar gideriz? Bu insanları üretken yapmak zorundayız ve çok şükür bu tür desteklerle yapıyoruz ve inşallah Ankara'da üreteceğiz. Örnek bir belediyecilik yaptık ki hem Mersin'de Vahap Başkanımı hem Ankara'da bizi rekor oyla seçtiler. Ankara halkı memnun olmasa, yaptığımız hizmetlerine de memnun olmasa bu oyu vermez. Üç olan belediyemiz tam on altıya çıktı. Dört tanesinde de ben birinci çıktım. Ancak ilçelerde kazanamadık. Oralarda kazansaydık hemen hemen bütün belediyelerde kazanmış olacaktık. Yani bir dönem önce bize oy vermeyenler ikinci dönem oy verdiler. Nasıl yaptık? İşte Vahap Başkanımın söylediği gibi siz oy vermediniz diye gitmemek yerine hiçbir yokmuş gibi çalışarak onları utandırdık. Benim sloganım şuydu iki bin on dokuzda. Bana oy vermeyenleri pişman edeceğim diyordum. Herkes şöyle bakıyordu. Öyle hizmet edeceğim ki, öyle hayır duaları alacağız ki, keşke biz de oy verseydik de bu dualardan biz de nasiplenseydik. Buna biz de ortak olsaydık dedirteceğiz dedik ve çok şükür yüzde altmış oyla Türkiye rekoru kırdık. Türkiye rekoru kırdık derken bir hakkı teslim edeyim. Biraz önce söyledim, Türkiye rekoru Vahap Başkanıma ait. Neden derseniz, evet yüzde altmış nokta beş, otuz puan fark attık ama Vahap Başkanımın geçen seçimle bu seçim arasındaki farka baktığınız zaman Rekor, e, rekortmen Vahap Başkanım. Kendisini tebrik ediyorum. Onun yaptığı çalışmaları değerlendiren tüm Mersin halkına da sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizler hep iteklenen, karalanan, bunlar gelirse şöyle olur diye kendi rant düzenini devam ettiren insanlara karşı biz geçen on bir belediye başkanı bunun böyle olmadığını ve çok güzel çalışacağımızı, farkı fark ettireceğimizi gösterdi. Çünkü yirmi beş yıldır başka bir belediye başkanı görmemişlerdi. Ve şimdi gördüler, sayımızı artırdılar. iki yüzlerden dört yüz on üçe, Belediye, Büyükşehir Belediye'mizde on dörde ulaştı. Demek ki bu insanlar onların söylediği gibi, karalamalarına muhatap olduğu gibi, utanmadan Mansur Yavaş'ın geçmişini bile bile, eğer Mansur Yavaş'ı iki bin on dokuzda seçerseniz P K K'lılar sayaç okuyacak, D H K P'liler fatura getirecek diye korkutmazlardı. Ne oldu? Allah'a çok şükür Ankara'nın milliyetçi vatanperver gençleri faturaları dağıtıyor. Ankara'nın malına mülküne sahip çıkıyor. Dolayısıyla bu karalamaları insanlar gördü, gerçek olmadığını anladı ve şu anda on dört Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte seçti. Bizleri bir hedef bekliyor. Bizim bütün hangi partiye ait olursa olsun ortak değerlerimiz, ortak değerimiz vatanımız, bayrağımız, İstiklal Marşımız Türkiye'mizdir. Bununla bizim de Türkiye Cumhuriyeti'nin adıyla Türk kimliğiyle derdi olmayan herkese yan yana yürümeye hazırız. Ölçü şu, kimsenin kökenine falan bakmıyoruz. Bu ülkeden, ülkede yaşarken ülkeye ihanet etmeyen, milli takım gol attığı zaman sevinen, bayrağımız havada dalgalanırken, olimpiyatta birisi madalya alındığı zaman İstiklal Marşı söylenirken gözlerinden pıtır pıtır gözyaşı damlayan sevinçten, gururdan insanlarla beraberiz. Ölçü bu kadar. Onun haricinde bir ölçü yok ve dolayısıyla Cumhuriyete sahip çıkan herkesle bu ülkede birlik beraberlik içerisinde yaşamak isteyen, ortak yaşama kültürüne sahip olmak isteyen herkesle yan yana olmaya devam edeceğiz. Şimdi sıra geldi Vahap Başkanımın dediği gibi. Bu yolda ülkeyi tekrar eksikleriyle gedelikleriyle bir an önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme döndürmeye, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği şu anda çöken adaletinden, sağlığından, eğitimine kadar Tüm kurumları yeniden ayağa kaldırmak için bizimle işbirliği yapan herkesle beraber olmaya hazırız. Ve bu konuda da iddialıyız. İnşallah görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyor. Bu festival düzenleyen herkese, başta Sayın Başkanımız olmak üzere emeğe geçen bütün personele ve Mut halkına teşekkür ve şükranlarımı sunuyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Güzel günlerde buluşacağız inşallah. Hep birlikte güzel günlerde buluşacağız. Türkiye çok daha güzel bir yönetime hak ediyor ve hak ettiği yönetime hep beraber inşallah kavuşacağız diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyor. Allah'a emanet ediyorum.
Bu alemin tek kralı.